Şimdi öncelikle biz kabire ziyarete gittiğimizde şöyle bir şey söyleriz.
Soruyorlar.
Yani bir duası vardır. Esselamu aleyküm ehli kubur. Selam olsun kabir ehline diye.
Hı hı.
Yani o kabir ehli oraya gelen dua eden insanları duyar, görür. Mevla Teala Azze ve Celle bunu da bizzat bildiriyor. Fakat şimdi dünya hayatında manevi sıkıntılarından korunmak için bu işle ilgili birisinden bir koruma duası almış. Üçgen şeklinde muska yapmış. Tabii ki muska takmak caizdir bu arada.
Hı hı.
Caizdir. Fakat şöyle bir şey var. O muska safranla yazılması lazım. Ve o muskanın içinde işin ehli olan bir tane harfin bile yanlış olmaması gerekiyor. Bir tane hareke, bir tane harf yanlış olduğu zaman orada mana değişmeye başlar. O safranla yazdığın için safran, misk bu gibi şeyler kullanılır.
Hı hı.
Bunlar yazıldığı zaman oradaki yazılan duanın kokunun çok önemi vardır. Çünkü koku bu alemde, bakın bu metafizik alemde şöyle bir durum vardır. Musallat ve cinni gibi durumlarda genellikle musallatlı olan insanlar ekserisi bilir. Böyle hep yanık kokuları almaya başlar, hayatında koku durumları artmaya başlar. Çünkü koku alemde çok önemlidir. Bu safran kokusu da, safran, defne yaprağı, misk, amber, özellik bunlar ciddi anlamda hem büyücüler korkar hem cinler korkar bundan.
Hı hı.
Şimdi korunmak için bir muska yapılmış, kişi vefat etmiş. Vefat ettikten sonra bu ona ait olan muskayı denize atacaktı. Bir akan nehre. Niye? Çünkü evet, çünkü o safranla yazıldığı için o çözülmesi lazım.
Denize atacak.
İkincisi, mezara muska gömme olayı çok tehlikeli bir olay.
Neden hocam?
Şimdi şöyle anlatayım ben size. Musa Aleyhisselam'ın zamanında büyünün en çok tap yaptığı dönemlerden bahsediyoruz. Kur'an'da Ahkaf suresi ve Araf suresi bundan çok bahseder. Musa Aleyhisselam döneminde Firavun 70 bin büyücüyü birden, yani 70 bin büyücüyü iki dağ arasına topluyor. Bu Kur'an'da vardır. Diyor ki büyücülerin başına, bakın diyor Musa denen birisi var. Asasıyla diyor benim sarayıma vurdu, sarayımı salladı, ben diyor baş edemiyorum. Eğer diyor siz bununla baş ederseniz size diyor özgürlük. Özgürlük çok büyük zenginlik o zaman. Büyücülerin başı bu Musa Aleyhisselam'la ilgili bu zata bir bakalım diyor. Bu Musa Aleyhisselam'la ilgili kim bu zat diye. Büyücülerin başı bakıyor ki Musa Aleyhisselam bir ağacın altında uyku halinde, asası da başına dikili. O 70 bin büyücünün başındaki büyücü 70 bin büyücüye dönüyor ki bakın diyor bu Musa denen zat diyor büyücü değil. Nerede anladın diyor. Biz büyücüler diyor uyuduğumuzda bizim büyülerimiz ve asamız da uyur. Ama diyor peygamberler diyor uyuduğunda diyor onun asası başına dikili kalır. Nasıl yapacağız diyor. Biz diyor yapabileceğimizi yapalım diyor. Firavun'a söyleyemez bu durumu. Ve sonucunda büyücüler topraklara muskalar gömerek, bütün sihirleri yaparak Musa Aleyhisselam'ı ciddi bir korkuyor. Hatta ayete korkma ey Musa Rabbin sen diye ayet var Araf suresinde. Ve Musa Aleyhisselam o sihirin o kadar çok ne kadar büyük olduğunu görünce korkunca Mevla Teala Azze ve Celle buyuruyor ki ey Musa elindeki asayı bırak. Ve Musa Aleyhisselam elindeki asayı bıraktıktan sonra o asa Kur'an ejderha olduğunu yazıyor. Bir hayvana dönüştüğünü. Ve büyücülerin tabi Kur'an'da bu.
Bu Kur'an'da mı geçiyor?
Kur'an'da ayet bu.
Biz elindeki asayı Musa'ya bırakmasını emrettik.
İlk defa duydum bunu. Hı hı.
Korkmamasını emrettik. Elindeki asa bütün büyücülerin hayvana dönüştü ve bütün büyücülerin diyor materyalini yuttu.
Hmm.
Ve Firavun diyor ki Musa diyor büyük büyücü, siz de diyor küçük büyücüsünüz, aranızda anlaştınız, beni yıkmaya çalıştınız. Firavun 70 bin büyücüyü sağ bacağından sol kolundan çapraz kesiyor. Ve hatta o 70 bin büyücü biz Musa'nın Rabbini iman ettik diye secde ediyorlar. Siz kime iman ediyorsunuz diyor. İlah benim diyor Firavun. 70 bin büyücü katlediyor.
Evet.
Ve bir dakika önce büyücüyken bir dakika sonra Musa Aleyhisselam'ın sahabesi, Musa Aleyhisselam'ın arkadaşı olarak ölüyorlar, Müslüman olarak ölüyorlar. Şimdi gelelim şu duruma. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme büyü yapılmak istendi.
Hı hı.
Yapılamadı.
Evet.
Saç telinden bir müşriklerden bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saçlarına ulaşıyor. Saç telini tırnağa dolayarak bir de bir sandal ağacının bir kabuklarıyla etrafını büyü yapıyor. Bu büyü yaparken de bir kuyuya atıyor. Hadisi kaynaktadır bu.
Hı hı.
Zaten bu olay sonrasında Nas ve Felak suresi 11 ayeten müteşekkir iniyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ve Resulullah'ı sıtma tutuyor. Şimdi bu hadis-i şerifte anlıyoruz ki büyücülerin 3 durumu vardır. 1. Büyücüler gece insanı uykudayken büyü yaparlar. Büyücüler gece uyumaz. Ne demiştik?
İnsanın böyle en zayıf anında mı?
Evet, o yüzden alimler der ki gecenin üçte birini kalkın.
He. Hı hı.
Hadis var, gecenin üçte birini ayakta geçirin diye. Yani teheccüd vakti ayakta olmak çok büyük faydalıdır. 3 vakit çok önemlidir. İkindi vakti. Büyücüler ikindi vaktinde hemen başlarlar büyü yapmaya.
Hı hı.
İkinci vakit teheccüd vaktidir. Üçüncü vakitte güneşi üstüne doğurmayacaksın. Büyücüler gece insanlar uyurken yaparlar. Bir de yaptıkları büyüleri ya mezarlığa, ya kuyuya ya da bir hayvana yedirirler.
Hmm.
Şimdi sana birisi geldi dedi ki, sana birisi bir ayet muska yazdı. Dedi ki sende büyü var. Sana bu korunmak için, bu büyüyü korumak için bu muskayı yazdı. Bu muskayı yazdıktan sonra sana dedi ki al bunu mezarlığa göm. Ya da bunu anlatacağım.
Bu büyü oluyor değil mi?
Evet. Direktman büyüyü büyüyle bozmaktır. Niye? Şimdi bu işin ehli benim değil mi? Ben bu işle ilgili eğitim almışım. Bir kişi bana büyüyle ilgili sıkıntıya gelmiş. Durumunu anlatmış ve ben bu kişiye demişim ki sende büyü var. Ben bunun etrafındaki büyüyü temizlemişim. Aynı büyü tutmasın diye ona bir koruma duası vermişim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Dücane Hazretleri cin mektubatını yazdı. Bunlar kaynaklardır. Muska takmak caizdir. Fakat ben şimdi bu muska yazdığım zaman kişiye takması için veriyorsam bir problem yok. Ama al bunu yedir, al bunu yak, al bunu mezarlığa göm diyorsam bilin ki bu muskanın içinde Havvas yani Harut'la Marut'un öğrettiği ilim var ya, büyü ilmi.
Göm.
O ilim kötü bir ilim değildi. Fakat Bakara suresi 102. ayette buyuruyor ki onlar diyor Harut'la Marut'un öğrettiği büyü ilmini kötüye kullanıp karıyla koca arasını bozarlar. Bak şimdi burada bir kapak açıldı. Demek ki karıyla koca arasında büyü varsa Bakara suresi 102. ayet bunu bozuyor.
Muskaya da siz bunu yazarak mı vermiş oluyorsunuz o zaman?
Bravo, bravo, bravo.
Evet. Dolayısıyla bunu toprağa gömemeyiz zaten.
Gömemezsin. Ne diyor burada? Harut'la Marut'un öğrettiği ilmi kötüye kullanıp karıyla koca arasını bozuyorlar.
Evet.
Ayet çok açık. Bakara suresi 102. ayet. Nedir bu? Birisinin eşleriyle ilgili problemi var. Nedir problemi? Hocam biz 3 yıllık evliyiz, 2 yıllık evliyiz. Hiçbir problem yokken bir anda aramız bozuldu. Ya da adam eve gelmemeye başladı.
Hı.
Adamın mizacında bu yok ama. Şimdi burada adamın fıtratında bu vardır. Narsistlik.
Evet.
Olaydan kaçmak, bunu büyüye yoramazsın. Her şeyi büyüye yoramayız.
Hı hı.
Ama adam evine bağlı bir adam. Hanımına bağlı bir adam. Adamın mizacında da hani böyle serserilik ya da bir nefsi emmarelik bir durum yok. Ama adam bir sene değişti. Ne olduysa değişti. Şüphe var mıdır? Evet. Bu adamın büyüden dolayı mizacı da kaymış olabilir. Büyü tutmamış da olabilir. Tuğba Hanım burası çok önemli. Bakın. İnsanlar karı koca arası bozuk diye sağa sola hocaya gidiyor ya. Bu muska gömme olayları, muska yakma olayları, bu tırnak verme, bilmem ne verme olayları kadınlara çok fazla. Çok karşılaşıyoruz biz bu olaya. Ben ofisimde ağırlıyorum bu insanları. Hep mezarlıktan muskalar çıkarttırıyorum. Niye biliyor musunuz? Sen bu mezarlığı muska gömmeni bir hoca sana verdiyse bu muskanın içinde o Harut'la Marut'un kötüye kullandı dediği ayette var ya bu ilmi.
Evet. Hı hı.
Cinlerle çalışırlar bunlar. Şeytan cinlerle. Bu cinnin ismini yazarlar. Ve bu cinliye derler ki Tuğba'nın kocasıyla arası bozuk. Onu düzeltmek için tılsım yap.
O daha beteri. <laughs> Bir de evet.
Tuğba'ya çevir. Bak şimdi kalpleri çeviren kimdi?
Allah.
Şimdi kalpleri kim çevirmeye çalıştı?
Şeytan.
Gördün mü? Bak şimdi o sizin babanızın düşmanı. Kan damarınızda gezer diyor. Şimdi bunun içine o cinin ismini yazıyor.
Hı hı.
O cinin ismi yazdıktan sonra bunu mezarlığa gönderiyor ki o adama senin gibi 10 kişi geliyor. Herkesin muskasını kendi gömmeye kalksa cinler başına bela olur. Senin başına bela olsun diye yapıyor.
Peki hocam o kişinin kendi muskası ya iyi bir şey yazıyor orada.
Evet.
Yani öldü diye onu yanına gömmenin ne kötülüğü var?
Bakın şimdi şöyle bir şey var.
Ona ait bir
Şimdi dünya hayatında o kişinin imtihanı bitmiştir.
evet.
Sebepleri de bitmiştir. Rızkı da bitmiştir.
He.
Sebepleri ve rızkı kesildiği için onun dünya hayatında beden olan maddesi bile gitmiyor.
Doğru. Zaten o tarafa gitmiyor.
Anlatabildim mi? Onun mezara gömmenin bir manası yok.
Evet.
Ama şimdi burada o muska ona fayda sağlamış böyle gömmüşse bir zararı yok.
Hı hı.
Ama alsın ondan. Onun en iyisi nedir biliyor musunuz? O hallenmek diye bir şey vardır.
Hı hı.
Sirayet olur. Hal ilmi, sirayet ilmi vardır. Şimdi o insanlar çıkarsın oradaki muskayı. Bakın birincisi Mezarlığa muska gömdün. Gelin matematiksel olarak konuşalım. Sen kabre gidiyorsun, kabir ziyareti yapıyorsun, anana babana ziyaret ediyorsun. Ziyaret ederken diyorsun ki Esselamu aleyküm ehli kubur, sonra aleyküm selam diyorsun. Yani selam olsun kabir ehline diyorsun, selamı alıyorsun.
Hı hı.
Şimdi bu konuşma yapman için biri seni duyması lazım, doğru mu?
Doğru.
Demek ki duyuyor. Peki ölünün evi kabirdir diyor Allah Azze ve Celle. Sen bir kere oraya muska gömerek onun evine zarar veriyorsun.
Zarar vermiş oluyorsun tabii.
Bu da kul hakkı.
Oo, nerelere gidiyor işin ucu?
İştah, bakın muskayı boş verin. Hocam ben muskaya inanmam, büyüye inanmam. O senin sorunun. Bunu ben bilmem. Yani bir insanın büyüye inanmıyor olması kişinin imanı ve itikadıyla alakalı bir şeydir.
Hı hı.
Çünkü Kur'an'da Ahkaf suresi var, Araf suresi var, Bakara suresinde Harut ve Marut'tan büyüden bahsediyor, karı kocasını bozar diyor. Ben insanlara şunu tavsiye ediyorum. İnsanlar öncelikle şuna tespit etsinler. Bir problem varsa bunun büyüyle alakalı olup olmadığını tespit etsinler. Bunu nasıl yaparlar? Aleyhisselam ne buyuruyor? Bir işle ilgili meşguliyet, yani şüphem varsa istihare. Bak
Bunun için de düzgün birilerini bulmak lazım ama hocam.
sen de yapabilirsin.
Güvenilir birilerini.
Bakın
Herkes istihareye yatabilir mi?
herkes istihare yatabilir.
Var.
Çünkü bakın bu işin istismarı çok fazla.
Çok fazla.
Neden istismarı fazla biliyor musunuz? Biz bundan 4-5 sene evvel mezarlıklara muska gömmeyin dediğimizde bize o kadar çok tehdit telefonları geldi ki bu işi yaptıranlar.
Hmm.
Bakın aklınız almayacak kadar telefonlar geldi. Aklınız almayacak meşhur olanlardan bile geldi. Dedim ki bana bununla ilgili Havvas'ta, İlmi Cifir'de, İlmi Remil'de, Kevkep'te, bana şu dört ilminden, hal ilminden, sirayet ilminden, hepsini ocakta ilimle aldığım için söylüyorum. Bana bir tane bununla ilgili bir tane bab ya da ayet ya da hadis kaynağı bulamazsın. Metafiziğin babası Cabir bin Hayyan'dır. Cabir bin Hayyan. El Kimya kitabı var, okusun insanlar. Cabir bin Hayyan.
Hı hı.
Irak döneminde bu simyacılar vardı Tuğba Hanım.
Hı hı.
Simyacılar ne vardı biliyor musunuz? Saç teliyle, tırnakla, altınla, bakırla, gümüşle büyü yaparlardı.
Bu tırnak özellikle seçilen bir şey galiba. O da mı en büyüğünün yakaladığı bir şey tırnak?
Şimdi tırnak ve saç telleri insanların manyetik alanı, enerjinin devamıdır. Orada kristaller var.
Hı hı.
Kriminal olaylarda bile insanların ölüm anındaki cinayet vakalarını bile saç teli, tırnak dokularını alıyorlar. Oradan izleri var mıdır diye herhangi bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Niye? Çünkü tırnak dediğimiz şey huzum, orada kristal moleküller var.
Hı.
O yüzden bu sıkıntı olur. Tırnaklar insanın enerji devamı. Kesim attım değil. Orada enerji devam ediyor. Saç telleri de öyle. Ama bu işlerde en çok kullanılan şeyler kadınlarda. Özellikle kadınlar en çok şey kullanıyor. Gidiyorlar muska alıp gömüyorlar. Tırnak veriyorlar, kilit veriyorlar, saç teli veriyorlar, fotoğraf veriyorlar. Herhangi bir bakın akrep veriyorlar.
Oo, veriyorlar da veriyorlar. Yani bu korkmuyor mu insanlar bunlar hocam? Aksi yönde kullanır, bana da büyü yaparlar. Yani kurtulmaya
Metafizik alanın ne kadar kıymetli olduğu kadar bir o kadar tehlikeli. O adam seni hipnoz eder.
tehlikeli, evet, evet.
O adamın ofisine geldiğin an seni öyle bir hipnoz eder ki, telekinezi diye bir şey var bir kere.
Aa, değil mi? Sahiplenebiliyor.
Metafizik ilmini bilen, bak kötüyü de iyiyi de bilen için söylüyorum.
Eyvah eyvah. Hı hı.
İlk aldığı eğitim ne biliyor musunuz? Telekinize. Senin göz bebeğin içinde alın telinden senin alemine girer. Sende büyü yoksa da inandırmak ilk bizim işimizdir.
<laughs> Öyle teslim geliyor zaten.
Anladın mı? Teslim geliyor.
Tabii.
Niye geliyor biliyor musun?
Tabii.
Senin beynindeki sana ait olan karini hareketlendiriyor.
Allah Allah.
Vesvasil hannas. Önce sana bir vesvese atarlar.
Evet.
Otururlar karşına, derler ki, ooo sende 3 tane büyü var. Ne demek 3 tane büyü ya? Bir insanda en fazla bir büyü tutar.
Ha bir de öyle bir şey yok. Üç büyü tutamaz yani.
Bakın, Aleyhisselam'a saç telinden yapılmak istendi, sadece yapılmak istendi sıtma tuttu.
Bir tane tutar.
Sen bende 3 tane büyü var diye iddia ediyorsan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha imanlı olduğunu iddia etmiş oluyorsun.
Ölmen lazım. Aa,
Bir insanı en fazla bir büyü tutar. Bir insanda en fazla bir tane musallat olur. Sende 70 tane cin var. Yok ya. Yok ya. Şuraya 70 tane insanı aynı anda dolduralım. 20 dakika sıcaktan duramayız. Sen neyden bahsediyorsun biliyor musun? Işık hızında olan, kütlesel ağırlığı olmayan bir nötrino parçacığı vardır. Aynı onunla bağlaşabiliriz. Hiçbir kütlesel ağırlığı olmayan, hiçbir sana dokunduğunda miskal engel teşkil etmeyen, tamamen enerjiyle hareket edebilen, tamamen enerjiyle hareket edebilen bir varlıktan bahsediyorsun.
hissetmediğimiz.
Cem'den gelir. Cim ve nun diye yazılır. Hatta cinlere biz 3 harfli deriz ya.
Yanlış.
Yanlış, 2 harflidir.
Öğrendim sizden.
Cim ve nun demektir. Cim 2 harflidir.
Evet, iki harf.
Şimdi sen 3 tane bende cin var, 70 tane bende cin var, 80 tane bende cin var.
Olamaz yani.
Bakın. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Aklını peynir ekmekle yemek gibi bir şeydir.
Kesinlikle.
Şurada 30 metrekarelik bir odaya diyorum ki 70 kişi koyun, bir saat durun. Bunlar dolandırıcı kişileridir. Bunlar insanı psikolojik olarak bir baskı altına almak. Ben insanlara <coughs> özellikle şunu tavsiye ediyorum. Benim evime birisi domuz yağı sürdü. Evimde muska çıktı. Evimde büyü çıktı. Evimde saç teli çıktı. Evimde kilit çıktı. Bak abiciğim. Defne yaprağı. Hiç hocaya gitmene gerek yok.
Hı hı.
Ben sana evinde büyü varsa, evinde huzursuzluk büyüden dolayıysa, bereketsizlik büyüden dolayıysa sana anlatıyorum. Defne yaprağını al. Saat ikindi vakti. İkindi ezan okunur ki.
Ezanla beraber.
Evet, ezanla beraber. Defne yaprağını yakıyorsun güzelce. Ahkaf suresini bir defa, Araf suresini bir defa, Haşr suresinin son 3 ayetini bir defa, Bakara suresinin ilk 5 ayetini bir defa.
Not alın bunları. Evet.
Bak, Ahkaf suresini bir defa, Araf suresini bir defa, Haşr suresinin son 3 ayetini bir defa, Bakara suresinin ilk 5 ayetini bir defa.
Hı hı.
Defne yaprağını güzelce gezdirdin mi evde?
Hı hı.
Gezdirdikten sonra bunları oku. Okuyamıyor musun? Aç yüksek sesle. Bunu sadece haftanın bir günü, perşembe günü mümkünse, değilse pazar günü. İkindi vaktinde. 4 hafta arka arkaya yap.
O evin içinde Musa Aleyhisselam'ın zamanında yaşayan 70 bin büyücü bir anda kalsa, sen bunu 4 hafta bir üst üste yap, Allah'ın izni biziyle o evde büyü müyü ne tutar ne kalır.
Hı hı. Aa, çok güzel.
Bakın kese atar.
Bir yaprakla bunu çözebiliyoruz yani duayla ve yaprakla.
Defne yaprağı sufilerin yaprağıdır.
Çok güzel.
Bütün ulema ekserisi Kur'an okuduğunda melekler kokusunu sevdiği için defne yaprağı yakar. Defne yaprağı önemlidir.
Melekler kokusunu sevdiği için.
Çok sever. Çok sever. Melekler defne yaprağının kokusunu çok sever. Bir de insanlara tavsiyem, haftanın bir günü ya. Herkes bir temizlik yapmıyor mu? Yapıyor. Kapılar var ya kapılar.
Hı hı.
Kapının 3 çerçeveli biliyorsunuz. Sağdan başlayacak. Ayetel Kürsü'nün son iki satırını okuyarak sirkeli suyla bezle silecek bir. Yine Ayetel Kürsü'nün son iki satırını okuyacak. Üstten bir çizgi. Yine Ayetel Kürsü'nün son iki satırını okuyacak. Alttan bir çizgi. Banyo, tuvalet hariç bütün kapıları bununla yapsınlar. Bir iznillah. O insan kötü söz kullanmadıkça onun büyüsü imtihan olur. Belası olmaz.
Yani gelir geçer mi?
İmtihan olur. Gelir geçer.
Gelir geçer.
Anlamaz. Son olarak da karı koca arasında problem. Hocam benim kocamla problemim var. Evden gitti gelmiyor. Sıkıntılı bir işler var. Bunlarla baş edemiyoruz. İşte adam böyle değildi. Sonradan böyle oldu. İşte eve gelmemeye başladı. Öfkelenmeye başladı. Bu adamda bir şey problem mi var? Ben nasıl çözeceğim? Hocaya mı gideyim? Hiçbir yere gitme kardeşim. Ayette çok basit. Dasim denen bir şeytan var. Dasim denen şeytan. Bu şeytanın tek işi ne biliyor musunuz? Hadis ha bu. Kaynağını da verebilirim size. Bu Dasim denen şeytan sadece karı koca arasını bozmak için çalışır. Tek işi o.
Oo.
İnsanlar internette Dasim denen şeytan kimdir diye yazsınlar. Sayfalarca kaynak ve hadisler bulacaklar. Bu Dasim denen şeytan sadece karı koca arasını bozar. Başka hiçbir şey yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, karı koca arasında problem varsa onun musallatı Dasim'dir. Sıkıntıyı arttırır. Bu Dasim denen şeytan iki sebepten gelir. Durduk yere seni boşayacağım diyen adam ya da kadın için.
Hı hı.
Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, seni boşayacağım diyen kişi diyor, hakikat belli oluncaya kadar o kişi diyor musallat olmuştur o Dasim. Bereketi gider. Yani ben onu şakasına söyleyeyim, özür dilerim diyene kadar, tövbe edene kadar, hakikat belli oluncaya kadar diyor, o Dasim denen şeytan o insanın diyor evlilerin rızkını alır, bereketini alır.
Hı hı.
Bakara suresi 102. ayet diyor ki, onlar diyor Harut'la Marut'un öğrettiği büyüyü kötüye kullanıp karı koca arasını bozmak için büyü yaptılar. Bak burası çok önemli. Ayet sana diyor ki, ey karı koca, aranızda bir problem var. Bu problem eğer büyüden olduğunu düşünüyorsan, musallattan olduğunu düşünüyorsan, dışarıdan sana yapılan bir şeyden olduğunu düşünüyorsan, Bakara suresi diyor ki 102.
Hı hı.
ayet, beni oku. Bunun muhatabı benim diyor. Ben çözeceğim bu olayı. Senin diyor çözemediğin işi Rabbin çözecek diyor benle. Çok basit Tuğba Hanım.
Hocam bu herkese tutuyor mu? Yani her yapan bu karı koca arasını bozabilir mi yani?
Herkes hesap. Bakın bir şey söyleyeyim mi size? Kur'an net konuşuyor.
Kur'an'ın ne anlattığını ve dilini anlayan insan neyin net, neyin önleyici olduğunu anlar. Kur'an'da bir dikkat der, bir de olacak der.
Hı hı.
Bir tedbir, bir de başına gelince bana sarıl der. Bakara Suresi 102. ayet diyor ki onlar karı koca arasını bozmak için büyü yaparlar. Ayet çok açık.
Net yani.
Ayet çok net. Elmalı Hamdili tefsirinden de baksan da öyle. Hangi tefsire bakarsan bak, tefsirde direktman Harut'la Marut'un öğrettiği büyüyü kötüye kullandılar. Onlar karı koca arasını bozmak için büyü yaptılar diyor. Ayet açık. Çok açık. Bu ayette o zaman yapacağın tek şey şu kardeşim. Sabah namazına kalkacaksın. Güzelce sabah namazını kılacaksın. Önüne bir bardak su alacaksın. Eşim yapmaz benim. Eşin adına da sen yapabilirsin. Önce niyet. Diyeceksin ya Rabbi, benim eşimle aramdaki problemin ben ne olduğunu bilmiyorum. Sen birbirimize ters dönmüş, yani birbirimize soğumuş kalplerimizi birbirimizi sevdirip çevirensin. Eşim Hasan adına da yapıyorum. Ne diyecek ama şöyle diyecek. Soy isim, bak babası ismini kullanacak.
Hı hı.
Bu çok önemli. Baba isimle büyü bozar, anne isimle büyü yapılır. Niye?
Gene baba kurtarıcı.
Evet, neden baba kurtarıcı?
Tutmuyordu. Onun şeyi tutuyordu kolayca. Ahı da bedduası da tutmaz.
Evet, beddua tutar. Annen tutmaz. Bir de hadis var. İsimlerinizi doğru kullanın. Babalarınız ismine çağıracaksınız. Biz nasıl çağıracağız? Babanızın ismi nedir?
Mustafa.
Sizin mahşerde Tuğba diye çağırmayacaklar. Ebu Mustafa gel diyecekler. Mustafa'nın kızı.
Öyle mi? <laughs> Ay hocam tüylerim diken diken oldu.
Bana Ebu Selçuk'un oğlu gel diyecekler. Babanın ismiyle çağrılacak. O yüzden babanın ismiyle büyü bozulur.
Hı.
Baba ismiyle değil, anne ismiyle de büyü yapılır. Kişi bir bardak suyu alacak. Diyecek ki ya Rabbi, benim eşim aramda problem var. Sen kelamında Bakara Suresi 102. ayetinde onlar karı koca arasını bozmak için büyü yapmışlar. Ben bundan şüpheleniyorum. En iyisi bilen sensin. Kocamla benim kalbim birbirimize soğudu.
Hayır.
Ya Rabbi, kalpleri birbirine ısıtan ve çeviren sensin. Benim ismimi kullanayım. Kocam Ramazan Tolga Yapan'ın niyeti ile de diyorsa ama demeden önce benim babamın ismi neydi? Selçuk. Selçuk'tan olma Ramazan Tolga Yapan'ın niyeti ile diyorsun. Bakara Suresi 102. ayetin ebcedi bak. Ayet 102. Cüzde ebcedini vurduğun zaman 21 defa. 21 defa Bakara Suresi 102. ayet okuyorsun. Her okuduğunda üfle. Bu suyu git çay yap.
Kocana içir. Ha çay yap.
Yemeğe koy. Caiz.
Aa, ama eşinin haberi yokken yapabiliyorsun yani.
Caiz. Olmasın. Bakın kadın eşinin
Çünkü hocam bunu bilse içmeyecek insanlar var değil mi?
zaten o adam içebilecek akla sahip değil ki büyülenmişse.
Yani zaten değil. Büyülenmiş tabii.
O zaman burada fıkıhen ne oluyor? Fıkıhen zaruri hallerde cevaz var.
Helal oluyor.
Fıkıhen konuşmak lazım.
Evet.
Fıkıhen bu nedir? Niyet nedir? Allah'a sığındı burada. Sebep neydi? Sebepler ayet.
Şimdi bu kişinin sebebi o bir bardak suyun içinde ve ayette. Yani buradan Mevla Teala Azze ve Celle istediği için burada cevaz var. Kocasından gizli yapabilir. Çünkü zaruri bir hal var. Niye? Adam hiç bunu sıkıntıları çıkartmayacak bir adamken adam sıkıntı çıkartmaya başlıyor. Evine gelmiyor. Evine bakmıyor. Başkalarına bakıyor. Adam böyle bir adam değilse ama. Adam böyle bir adamsa sen bu adama Kur'an tamamını okusa adam nefsi emmarede. Narsist bir adam.
Hı hı.
O yüzden bunu mutlaka yapsınlar, tamam mı? Bunu kaç gün yapacaklar? Bunun ebcedi 17 gün arka arkaya.
17.
Allah'ın izniyle bi iznillah. Karıyla koca arasındaki problemi siler atar. Ama sen bunu yapmayıp mezarlığa musa gömersen büyüyü büyüyle yapmışsın. O yüzden mezarlığa musa gömenler varsa nereye gömdüyse çıkarsın. Bir. Çıkardıktan sonra hangi mezara gömdülerse o mezarın sahibinin ismini alsınlar. Desinler ki ya Rabbi, önce bir Yasin 11 İhlas okuyorlar. Bir Yasin 11 İhlas okuyarak diyecekler ki ya Rabbi ben bilmeden bu kabir ehlinin kul hakkına girdim. Bu mezarla buna girmek bunun hakkına girmekmiş. Ben helalleşmek niyetiyle onun ruhunu hediye ediyorum diyecek. Helalleşmek niyetine.
Ben bir yandan sorulara bakıyorum.
Tamam mı? Bu şekilde bunu yapsınlar.